Hepinize merhabalar. Bugün Yandere Simülatör'de drama ve drama kulübünden nefret eden bütün karakterleri öldüreceğiz. Hadi o zaman gelin videoya başlayalım. Baş, videoya başlamadan önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi o zaman şimdi başlayalım. Şimdi öncelikle kimlerin nefret ettiğine bakmak için e, burayı açmamız, buradan bakmamız gerekiyor. Ama herkesi bilmek için debug açıp S'ye tıklıyorum buradan. Herkesi bilmiş olacağım böylece. Şimdi bakabileceğiz. Gördüğünüz gibi bütün şeyler yüklendi. Nefret edenlere aslında başka bir yöntem buluyoruz ama ben hepsini not aldım ve direkt yani şey yapmadan, daha uğraşmadan oradan bakacağım. Ee, koşacağız ama şimdi koşmak için Senpai'nin yanına gidiyoruz. Fotoğraf çekiyoruz. Evet. Tamam, şimdi gidebiliriz. Ama ilk önce yanımıza bir kesici alet almamız gerekiyor ve kan çıkarmamız gerekiyor. Ben şuradakini alacağım. Ee, şey kulübü neydi bu? Dua kulübü. <laughs> Bir de çöp poşeti almam gerekiyor. Aldım. Tamam şimdi ha bir de çanta almam gerekiyor bunu taşımak için. Çantamı da aldım. Şimdi ilk önce öldüreceğimiz kişiyi işaretledim. Onu gidip öldüreceğim. Evet, zaten dışarı gidiyorlarmış. Emin olmak için bakayım ve bu mu? Üstüne kalpler çıkıyor, bize aşık herhalde. Bu herhalde. Gel beni takip et. Seni güzel bir yere götüreceğim. Nerede öldüreyim? Bu, bu kulüpte öldürebilirim aslında. Çünkü kimse yok ve kimse de gelmez. Önce bir kapıları kapatalım güvenlik amaçlı. Hadi geber. Evet. İlk kurbanımız gitti böylece. Sarıyoruz şimdi çöp poşetine. Sardık. Bir gülelim, kendimize gelelim. Evet, şimdi diğer kurbanımıza bakalım. Diğer kurbanımız bu. Bu kız. Gidelim ve bu kızı bulalım. Neredeymiş? Hemen buradaymış. Çok yakınmış. Seni de orada, orada öldürebilirim o zaman. İki ceset birlikte eğlenirsiniz. Buraya Evet, ikinci kurbanımız. Şimdi saralım bunu. Sardık, bir de gülelim.
Koyalım çantamıza. Şimdi üçüncü kurbanımıza bakacağım. Şey, Osana'ya aşık olan çocuk. Şimdi gidip onu bulacağım. Beni takip ettireceğim. Bu çocuğun nerede olduğunu bildiğim için şey yapmak kolay, kolay oldu. Olmadı diyecektim. Burası boş, burası kimse gelmiyor. Burada öldüreceğim. Evet, saralım. Klasik işlemler. Bakalım sonraki kurbanımız kim? Sonraki kurbanımız bu kütüphanedeki kızmış. Bunu zaten buraya kimse gelmiyor. Burada direkt öldüreceğim. Evet, üçüncü kurbanımız da bitti. Şimdi bakalım sırada kim var? Sıradaki kurbanımız müzik kulübünden bir tane. Aa, hemen buradaymış. O zaman seni kütüphanede öldürebilirim. Gel benimle. Şurada öldürecektim ama şey var orada. Bilim kulübünden bir tane üye var. Burada siz niye dramadan nefret ediyorsunuz? Yani ne battı size ha? Niye yani? Müzik seviyorsan niye drama sevmiyorsun? Aynı benzer şeyler değil mi? Evet, diğer kurbanımız bu çocuk. Bu çocuğa üzüldüm <laughs> çünkü sarışın mavi gözlü tam benim tipim, erkek tipim. Onu öldürmek istemiyorum. İstemiyorum. Testo Toyan geri dönelim. Nerede bu ya? Heh. Ama fotoğrafçı direkt buradan çıkartıp öldürsem bence sorun olmaz.
Oh, hey, welcome to our little getaway.
Seni öldürmek istemiyorum canım. Yani çok yakışıklısın ama yani mecburum buna. Çok gerici bu arada. Her an birisi çıkıp gelebilir ya da konsey üyesi burada gezebilir. Ama biz relax yaşam. Evet, bir sonraki kurbanımız bilim, bilim kurgu diyecektim. Bilimden bir üye işte. Bilim kulübünden bir tane üye. Ee, şu üye hemen buradadır inşallah. Evet, burada. Bu zaten odaya girip çıkıyor. Yani odaya da birisi çıkıp girmezse umarım. Şurada öldüreceğim onu kısmetse. Gel artık. Evet. Burada öldüreceğim. Bunlar çok kasıyor bence. Yani gerçek hayatta bir insan olsa hiç arkadaş olacağımı sanmıyorum. Paketledim. Sonraki kurbanımız ise Midori ve yani şey yeşil saçlı kız ve yanındaki pembe saçlı kız. Şimdi bulayım onu.
Nerede? Geçtim ha. Bakın şu pembe yan yanalar zaten. Bunu ikisi beraber takıldıkları için bunları öldüreceğim beraber. Gel benimle sen canım. Tuvalete gelemiyor musun? Çok yazık. Seni nerede öldürsem? Şu odada öldüreceğim. Zaten burada yemek yapan ya Amaya hariç kimse girmiyor. Amaya sabah yapıyor. Bu karakter... Ay kapıyı açtı orospu. Bu karakterin Yandere Simulator Yandev'in yani şey yaptığını biliyor muydunuz? İşte karım olarak belledi. My wife öyle bir şey ismi. Yanlış söylemiş olabilirim. İşte kendi karım diye yani fanteziler kurarak bir karakter yapmış sanırsam. Bu da böyle bir bilgi olsun benden yani. Evet, sonraki kurbanımız önceden söylediğim gibi Midori. Telefon bağımlısı Midori. E, bu kızın, bu kız en başından beri var. Oyunun en başından beri var ve ben hiçbir yararı olduğunu düşünmüyorum. Yani ne yapıyor ki telefon bağımlılığından başka? Neyse, beni ilgilendirmez. Evet, sonraki kurbanımız bu, e, dua ediyorlar, işte bir şeyler yapıyorlar ya, şeytanın nasıl böyle ne biliyorum. Ne, ne yaptıkları hakkında hiçbir fikrim yok. E, Seydi söylemeyi, kulübün adını da söylemeyi telaffuz edemiyorum. Korkuyorum telaffuz etmeye. İşte bu kulübün üyesi. O sırada etkinlik yapıyormuş ses geldi. Nereye gidiyor bu? Bu kızı nerede öldüreceğim? Bu kızı, eee, şurada öldüreceğim. Burası zaten debug açtığınızda girebileceğiniz bir yer ve sizden benden başka kimse giremez buraya. Keşke herkesi burada öldürseydim ya. Ama öldüremezdim çünkü bazıları en üst katta oluyor. En üst katı buraya mı getireceğim yani insanı? Mantıksız bir şey karar. Evet, paketledim. Şu tek boynuzu takmak istiyorum. Evet, tek boynuz olarak oyuna devam ediyorum. Dramadan nefret edenleri böyle öldüreceğim. Sonraki kurbanımız, e, bu çetenin başkanı. Evet. Çetenin başkanını böyle çağıracağım buraya. Buraya geldiğinde öldüreceğim. Umarım kimse görmüyordur. Çitler var yani. Çitlerden nasıl görebilirsin? Göreme, görmemeye çalış. Bir şekilde görme. Görsen de umurumda değil çünkü burada öldüreceğim onu. Aha, birisi gördü. Neyse, görse çok önemli değil. Neden biliyor musunuz? Çünkü geriye sadece Senpai ve Osana kaldı. Zaten onları Osana için Osana'yı öldürebilirim. Evet ama Senpai'yi öldürmem için hani bir oyunda şeyler debug açtığımız özel güçlerimiz falan olabiliyor. Bazı karakterlere dönüşebiliyoruz. İşte onlardan olmam gerekiyor. Onlar olmam için zaten onlar olduğumda oyunun şey gidiyor yani amacı gidiyor. Polisler gelse bize, polisler gelmiyor bu arada derse girmemiz sürece. İşte onlardan olmam gerekiyor. O ikisini Osana'yla Senpai ikisini o şekilde öldüreceğim onların.
Çok özür dilerim. Bu çocuk da varmış. Bu çocuğu da öldürelim. Yazık olmasın yani. Ona ayrımcılık mı yapacağız? Onu da şey söyledim. Özel gücü şurada hemen öldürelim. Zaten tek başına takılıyor. Rahat oldu bize kral. Evet, öldürdüklerimiz de bittiğine göre artık şey yapabiliriz, dönüşebiliriz. Evet, dönüşme zamanı. Hangisi olsun? Evet. Ben ne olsam öylesine bir tanesine basacağım artık. İnşallah Senpai'yi öldürebiliriz. Çünkü çünkü hepsi öldüremiyor. Bu öldürebiliyor mu bilmiyorum. Öğreneceğim şimdi. E, bakalım Senpai nerede? Senpai'yi orada vuralım. Senpai hemen burada. Umarım ölür. Başka modda uğraşmak istemiyorum. Şöyle bıçaklarımı koyayım. Açıyorum. Time. Kız öldü. Kız öldü. Senpai ölmedi. Bir daha deneyeceğim. Bir daha deniyorum. Hazır durdurmuşken Osana'yı da öldürelim. Osana da Raybar'ıyla dışarıda geziyor. Yine teyit olsun bir diye bakayım. Evet. Zamanı açalım şimdi. Evet, bunlar öldü. Osana okey. Sadece Senpai'miz kaldı. Bakalım Senpai öldü mü? Ya arkadaşlar Senpai ölmemiş. Senpai yaşıyor. Senpai neden yaşıyorsun? Olamaz. Bu arada Osana ve Toro'yu konuşmaktan bu öğretmeni unuttum. Şu turuncu saçlı öğretmen ölecek şimdi. O da nefret ediyordu. Onu es geçtik. Şimdi onu da öldürelim be. Evet, birileri daha kurban gitti ama bizim öldürmek istediğimiz buydu. E, bu arada arkadaşlar ben yarına geçeceğim. Yarın da cenaze falan olacak, onu göstereceğim. E, yarına geçebiliyorum çünkü biz süper kahraman dönüştüğümüz için yarın şeyler kaçıyor yani bu akşam polisler kaçıyor ve şey hapise falan giremiyoruz o yüzden. Yarına geçelim şimdi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz kadarıyla, ay bir dakika ne oldu? Şöyle bir ayarlayayım. Burada eksik var bu arada, değil mi? Eksik var burada. Süper kahraman güçlerimle öldürdüğüm kişiler yok sanırsam. Bakıyorum resimci çocuk nerede mesela? Resimci çocuk yok. Dur, eksik var yani burada. O kadar çok fazla kişi öldürdük ki eksik var. Her neyse, bu video da burada bitti. Bu gibi serinin devamını gelmek istiyorsanız like butonuna basmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Başka videoda görüşmek üzere.